Herkese iyi akşamlar. Davranışsal Ekonomi Programı'na hoş geldiniz. Pazarlama alanında keşfedilen yeni yöntemleri, bunları kendi markalaşma sürecinize nasıl uyarlayacağınızı ve etki çevrenizi nasıl genişleteceğinizi öğrenebileceğiniz benzersiz bir program hazırladık. Nörobilim alanında yapılan çalışmalar bizlere sınırlı rasyonelliğin, sosyal tercihlerin ve öz denetim yoksunluğunun seçimlerimize nasıl etki ettiğini ve piyasa ekonomisini nasıl değiştirdiğini açıklıyor. Biz de bu çalışmalardan elde edilen çıktıları tüm taraflara eşit ve adil olarak hizmet edebilmesi için toplumsal olarak üzerinde uzlaştığımız ortak değerler ve ahlaki ölçütler temelinde sizlerle paylaşmak istiyoruz. Temelde tek bir amacımız var, ekonominin büyümesine katkı sağlamak. Bunun için de daha bilinçli tercihler yapan bir tüketici topluluğu inşa etmeyi ve daha bilimsel stratejiler üreten markaların sayısını arttırmayı hedefliyoruz. Bu bağlamda hedef kitlenizin dikkatini çekecek güçlü bir mesaj oluşturmanıza, bu mesajla onları istenen yönde harekete geçirmenize ve bu satın alma davranışında tekrarlanmasına yardım etmek istiyoruz. Program boyunca global markaların yaşadığı deneyimleri sizlere örnekler eşliğinde uzmanlarla, konunun uzmanlarıyla birlikte aktarmaya ve markalaşma yolculuğunuzu da kolaylaştırmaya çalışacağız. Bu akşamki konuğumuz da sosyal girişimcilik üzerine çalışan bir isim olacak. Münteha Adalı. Hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şimdi sizinle kadınlar tarafındaki girişimcilik hikayelerini konuşacağız, başarı hikayelerini konuşacağız. Ama bu işin ticareti olduğu kadar bir yandan da sosyal tarafı var. Siz sosyal etki yaratma adına da önemli girişimlerde bulunuyorsunuz.
Evet.
Hatta bununla ilgili oluşturduğunuz bazı platformlar var. Sosyal fabrika gibi, sosyal etki zirvesi gibi, erkekler konuşuyor gibi.
Evet.
Bunlara da değineceğiz şimdi. Hepsi ilginç ve iddialı başlıklar. Neler yapıyorsunuz onları konuşacağız. Ama önce büyük resimle başlayalım istiyorum. Çünkü bütün bu yaptığımız her şey, benim de yaptığım şey, sizin de yaptığınız şey, nihayetinde bir sonraki aşamada puzzle gibi düşünürsek hepsi birer parça büyük bir resme hizmet ediyor.
Hı hı. Evet.
O da şu, bir toplum yaratabilmek, ideal bir toplum yaratabilmek. Nasıl kendi halimize ilgili ideal bir kişi oluşturmaya çalışıyorsak aynı şey toplumumuz için de geçerli. İdeal toplum deyince sizin zihninizde ne canlanıyor? Nasıl bir resim canlanıyor? Önce bununla başlamak istiyorum. Ve burada bu yaptığınız işler bu amaca nasıl hizmet ediyor? Buna start verebiliriz.
Tamam. Çok teşekkür ederim. İdeal toplum bence herkesin hayalinde olan bir şey ve sanki ulaşılmaz gibi gözüküyor. Bu işlerle uğraşmayın, işte boşa zaman harcamayın. Ama idealin peşinde koşarken bizi engelleyen çok da farklı söylemleri de duyuyoruz. Senin işin mi bu? Sen ticaretle uğraşıyorsun, toplum bilimci misin? Binlerce geri bildirim alıyorsunuz.
Ama önemli olan benim kendime ne söylediğimdi ve benim bu toplumda ne gördüğümdü, neler hissettirildi. Ondan sonra bir ideal toplum derken konu zaten eşitsizlik çerçevesinde toplanıyor. Yani bir idealizme doğru giderken önce eşitsizlikleri masaya yatırmanız gerekiyordu. Ben sosyal etki zirvesini yaparken doğaçlama bir konuşma yaptım. Çünkü bana çok şey soruluyordu, senin işin mi bunlar diye. Ben şunu söyledim, ben sessizliğin utancını yaşamak istemedim. Yani burada toplumda var olma hikayemizde herkesin bir hikayesi var. Bu var olma hikayesinde herkesin başına bir şeyler geliyor ya da şahit oluyorsunuz. Yani illa sizden çıkması gerekmiyor ideale giden yolculuk. Başkalarının yaşadıkları da sizi rahatsız edebilmeli, etmeli yani rahatsız etmeli. Şimdi ben hep şunu söylüyorum. Ben Siverek'te doğdum, büyüdüm. Lise eğitimi için İstanbul'a gelmiştim. Ben İstanbul'a gelene kadar şeyin farkında değildim. Başa gelenlerin ya da eşitsizliğin ya da nelere maruz kaldığınız, nelerden mahrum edildiğiniz kısmında hiçbir sorgulamam yoktu. Çocuksunuz zaten ve kabulünüz. Yani bulunduğunuz gerçekler sizin kabulünüz. Şimdi kabulünüzü geliştiren çok baskılar görüyoruz. Kabul et.
Doğru tabii, kıyaslama şansı olmayınca bunu yakalama şansınız da bu bulunduğunuz ortam içerisinde çok kolay değil.
Ya televizyon gelmişti, artık kıyaslama şansımız vardı.
Şimdi var, evet.
Evet, yani televizyonla ilk uyanış orada başlıyor zaten. Büyük şehire gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Şimdi burada kabul etmek aslında sizin yaratıcılığınıza, özgürlüğünüze konan engellerdir. O yüzden ben beni ne rahatsız ediyorsa ya da ne öfkelendiriyorsa ben bu negatif duyguları aslında sosyal etki yaratarak pozitife çevirme niyetiyle bir yolculuk yaşadım. Bu yolculukta bir bilinç yoktu. Yani biraz önce arkadaşınızla da konuşurken söyledim. Yani bu böyle bir hesap kitap işi değildi bu. Yolda zaten ticaret öyle değil midir? Yolda başınıza gelenleri temizliye temizliye, onları fırsatları pozitife çevire çevire zaten bir süreçten geçiyorsunuz. Bu da böyleydi benim için. Ben bankada çalışırken de yani bir 8,5 yıllık bir kurumsal hayat tecrübem oldu. Aynı zamanda eğitmenlik yaptım. Çok insan tanıdım. Zaten geldiğim yerde çok kalabalık bir yerden geliyorum. Kalabalık bir aileden geliyorum. Yani gözlemleme şansım ve gözlemlediklerimi bilgiye, tecrübeye dönüştürme yetkinliğimi belki geliştirdim. Belki bu bir bende olan bir şeydi. Bunu fark ettim ve fırsata çevirdim kendim için ve toplum için. Sonrasında ticaret hayatı başladı.
Ticarete hayatına girince orada da şey söyledim. Ya sektörler sınıflarını oluşturmuş, böyle bir şey olamaz. Ve biz kendi konumlandırmamızı bir başkasının üzerinden yapıyoruz. Ya da kendi sahip olduğumuz etiketlerle, yani insanlığımızı, içeride yarattığımız değeri, ruhumuzu hiç ön plana koymuyoruz. Hep bir başkası olma ya da kendimizi birilerini aşağıya çekerek kendimizi yukarıda, ben daha iyi biliyorum, ben daha iyi kültürlüyüm gibi. Bunlar da beni rahatsız eden şeylerdi. Rahatsızlık derken rahatsız edip ortalıkta şey yapmıyordum, yani feveran etmiyordum ama gözlemlediğim şeylerdi bunlar.
Ama siz bunları, evet, dediğiniz gibi insan bir şekilde yaptığı her şey aslında bir ihtiyaca dayanıyor temelde.
Kesinlikle.
Ya arka planda diyorsunuz ki bugün bu işi yaparken bile bu bir ihtiyaçtan doğmuştur. Genelde de yaşadığımız sıkıntılardan oluyor zaten bu.
Evet.
Bakıyorsun sahneye de kendini ifade edebilen biri belki o güne kadar hiç görülmediği için o ihtiyacını orada karşılıyor. Ya da hayatı boyu haksızlıklara uğramış biri bakıyorsunuz avukat oluyor, savcı oluyor, hakim oluyor. O geçmişteki hataları telafi etmeye çalışıyor gibi. Ya bu, inanın bu hayatım boyunca tecrübe ettiğim bir şey oldu. Hangi meslek dalından insanla konuşsam geçmişini biraz sorguladığımda hep geçmişte eksik kalan bir şeyi mesleğiyle bugün telafi etmeye çalıştığını görüyorum.
Ama çok normal bir şey. Yani insan tabii ki yani tabii
Çok normal, bu yanlış olduğu için söylemedim. Ama hep ihtiyaçtan doğuyor bunlar. Siz de mesela Siverek'ten bahsettiniz. Belki oradaki burayla, yani burası derken ideal olanla kıyaslama şansınız olmadığı için oradaki ortam size çok normal geldi, doğal geldi.
evet.
Hiç sorgulama ihtiyacı duymadınız. Ama farklı bir şeyi görünce bu sefer onun bir ihtiyaç olduğunu fark ettiniz ve onu kapatmaya çalıştınız. Belki bugün yapılan şeyler de bir noktada ona hizmet ediyor.
Kapatmaya çalışmanın dışında daha çok görünür olmasına hizmet ettim. Ben bir şeyi kapattığınızda ayak bağı olur size ve hep içinizde, evet yani onu anladım ama ben öbür tersini de anlaşılmasın diye özellikle altını çizmek istedim.
Yani farkı kapatmaya çalışmak.
Çünkü şey vardı, yani oradaki her şey çok güzeldi ve çok normaldi ama buraya gelince sizi tanımayan insanların sadece geldiğiniz şehirle ya da bölgeyle sizi etiketlemesi bu rahatsız edici bir şeydi. Çünkü dünya yeteneği ararken siz sadece etiketlerle başkalarını dışlarsanız ya da göz ardı ederseniz bu rahatsızlık verir. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bana mesela çok arkadaşlarım soruyor. Ya sen korkmadın mı? Yani işte Güneydoğu'daki olaylar olduğunda çocuktum. Vallahi dedim, korkuyu bilmiyorum ama öfkeyi biliyorum dedim. Yani öfke aslında bütün negatif duygular bizi pozitife götürür. Negatiften ne anladığınız da çok önemli. Yani negatif sizi aşağıya da çekebilir, yukarıya da fırlatabilir.
O bir enerji tabii.
Buradaki
Nasıl kullanacağınıza siz karar veriyorsunuz.
yani her duygu kendi içinde bir şeye hizmet etmek için aslında var oluyor içimizde. O yüzden ticareti yapmaya başladığımda da dedim ya, toplumun başka bir yüzüyle karşılaşınca Eşitsizlik gerçekten rahatsız edici bir şeydi. Yani ben ticaret yapıyorum, para kazanıyorum ama bütün eşitsizliklerden payını almış bir insan kaynağıyla birlikteyim. Ve onların farklılaşması için kendime görev edindim. Yani sadece biz para kazanalım, işimizi büyütelim değildi. Bizimle birlikte çalışan iş arkadaşlarımızı biz nasıl farklılaştırabiliriz, nasıl onları güçlendirebiliriz, nasıl uyandırabiliriz? Uyutmak en kolayı. Önemli olan onları çok akıllıca uyandırabilmek ve topluma kazandırabilmek. Birlikte, kendimizle birlikte. Yani ben bilen, onlar bilmeyen değildi. Hepimiz bir şeyler bilerek aslında o birlikteliği oluşturuyoruz. O yüzden sosyal etki, bence ticaret yapan her kurum bir sosyal etki yaptığının farkına varmalı. Yani her ticaret eşittir bir sosyal etki yaratıyor. Ama bunu nasıl dile getiriyorsunuz? Nasıl şirket içinde bir kültüre dönüştürüyorsunuz? Nasıl bunu toplumla paylaşıyorsunuz kısmı ise sizin yetkinliğinize kalmış bir şey. Yani hikaye güzel bir şeydir. Uyandıran değil, uyandıran hikayeler, uyutan hikayelerden bahsetmiyorum.
Evet, önünüzde de sadece tabii hikayeyle de kalmayıp gerçekten rol modeller varsa, bunda samimiyet de ortaya koyuyorsa, yani miş gibi yapanlar değil de gerçekten bu işin peşinde olanlar, bu farkın kapanması için çalışanlar, bu sayı arttıkça insanlar için de bu iş kolaylaşmaya başlıyor.
Evet. Evet, evet.
Çünkü sadece liderlerin olması yetmiyor. Burada kaynak da yaratmak gerekiyor. O farkındalık sonrasında bu insanları bir yol haritası da önlerine koymak gerekiyor. Yol boyunca destek olacak kaynakları da sunmak gerekiyor.
Evet.
Kendilerini ifade edebilmeleri için olanak tanımak gerekiyor. Mesela sizin işleriniz bunlar.
Kesinlikle.
Yani çok fazla iş var bunun arkasında. Bu miş gibi yapılacak bir şey değil, samimiyetle takip edilmesi gerekiyor. Yani o zaman bir etki gerçekten işte hem sosyal hem ticari anlamda, ekonomik anlamda etkiyi o zaman yaratmaya başlıyor.
Kesinlikle.
Şimdi çok zamanımız yok, o yüzden hızlıca birkaç sorum var aklımda, onları yöneltmek istiyorum.
Tamam. Tamam.
Bu işin evet sosyal etkiyi konuşuyoruz ama hayat, tıp gibi düşünüyorum ben bu işi. Akıl sağlığı var, ruh sağlığı var, beden sağlığı var. Tıp bile üçe ayrılmış.
Evet.
Yani biz bir şey olduğunda sadece mekanik olarak karnım atıyorum işte ciltte bir şey çıkıyor, kızarıklık cildiyle ilgili bir problem olduğunu düşünüyoruz. Ama aslında o içeride belki karaciğer yetmezliğinden, böbrek yetmezliğinden kaynaklanan bir şey.
Hı hı.
Belki o karaciğeri de içeride yıpratan başka şeyler var. Demin bahsettiğiniz duygular var. Belki birikmiş öfke var, üzüntü var, her neyse. Yani biz bunları o üç branşta da değerlendirmeden, bütünsel yaklaşmadan sağlıklı bir şekilde ilerleyemiyoruz, devam edemiyoruz. Sizin işinizde de böyle. Evet, ticaret önemli, ekonomik kanalı, hep ekonomik konuşuyoruz ama hayat ekonomiden de ibaret değil. İşte bir tarafta sosyal hayatımız var, aile hayatımız da var, kendi dünyamız da var. Bunların hepsinin bir bütünlük içerisinde, bir denge içerisinde gitmesi gerekiyor. O zaman insan yaşadığını anlamaya başlıyor Öteki türlü
Ve daha iyi hissediyorsunuz, vicdanınız rahat ediyor. Yani kapital etki, sosyal etki olmadan mümkün değil. Yani ikisi iç içe geçmiş bir şey.
o zaman onu da konuşalım mı? Kapitalden <laughs> bahsetmişken hazır ekonomik analiz rakamlardan konuşalım dedik.
Evet, evet.
Bu kısımda kadınların iş gücüne katılımı, ticari girişimleri olsun, sizin o kurduğunuz platformlar olsun, buralarda oluşturduğunuz etki olsun.
Hı hı.
Bunların ekonomik büyümeye katkısını somut örneklerle açıklayabilir misiniz? Elinizde böyle istatistikler varsa.
İstatistiksel veriler yok elimde. Çok öyle akademik konuşmayı da çok beceren birisi de değilim ama en azından kendi girişimciliğimde ve kadın komünitesi içindeyim.
Kadın neyi değiştiriyor aslında? Özetle onu sorabilirim.
Evet, ben geçenlerde de bir konuşmada söylemiştim. Erkek kolaylaştırır ama kadın güzelleştirir, kolaylaştırırken güzelleştirir. Kadının ekonomiye katkısı tabii ki kaçınılmaz bir sonuçtur. Olumlu katkısı. Yani siz atıl bir zihniyeti, bir ruhu, bir beyni kalkıp dışarıda tutarsanız yük erkeklerin üzerinde kalır. Yazık değil mi size? Yani
Erkekler konuşuyor da oradan mı çıkan bir fikirdi?
evet, yani tabii ki bu bir paylaşım ekonomisi. Yani evin içinde bir paylaşım ekonomisi varsa sosyal hayatta neden olmasın? Neden kadınları ötekileştirelim? Şimdi benim ekonominin içinde olma halimin Türkiye'deki istihdama, vergi sistemine, yarattığımız değerlere baktığınızda evde oturmam müthiş bir kayıp olurdu. Çünkü ben üretmeyi ve yaratmayı seven birisiyim. Yani yaptığım işleri gerçekten hakkıyla ve onurlandırarak, kendimi onurlandırarak yapıyorum ve mutlu oluyorum. Yani güzelleştiriyorsunuz her şeyi. Yani sorunuz neydi tam?
Bunun ekonomik olarak yansımalarını sormuştum ama çok net rakam olarak vermeseniz de belki kendi işinizden de örneklerle olabilir.
Yansımaları çok yüksek. Yani
Ya da hem kendiniz de etkinlikler düzenliyorsunuz, siz de yurt dışında etkinliklere katılıyorsunuz. Mesela buralarda da paylaşılmıştır büyük ihtimalle. Kadınların iş dünyasındaki varlığı ve sayısının da artması, oranın artması ne gibi değişimler yaratıyor? Bunu sormuştum.
evet, şimdi yurt dışında da çok etkinliklere katıldım. Türkiye'de de çok büyük kadın komünitelerinin de içindeyim. Bazılarını liderlikte yapıyorum. Ve şunu görüyorum, yani kadınlar örgütlenmeyi çok hızlı yerine getiriyor. Birbirimizi dönüştürme, değiştirme ve birbirimizden öğrenme kısmında gerçekten çok iyiyiz ve çok hızlı öğreniyoruz. Ve çok hızlı da fiiliyata döküyoruz bunu. O açıdan kadının ekonominin içinde olması bence kaçınılmaz bir sonuç.
Peki bunun biraz da ölçütlerini konuşsak, yani örnek veriyorum, işinizin, yaptığınız işin sosyal etki anlamında söylüyorum. Çünkü sosyal girişimcilik çok kolay bir şey değil.
Hı hı. Değil.
Şundan <laughs> dolayı değil. İşin içinde ticaret varsa, para konuşuluyorsa insanlar kulak kabartıyorlar. Bir şekilde işin içinde olmak istiyorlar. Bu çok doğal. Kimseyi yadırgamıyorum, yargılamıyorum da bu tavrından dolayı.
Hı hı.
Çünkü somut olarak en kolay ölçebildiğimiz değer para.
Ya ben bir efor sarf edeceksem, bir kaynak ayıracaksam buna zaman, enerji, dikkat, bilgi, tecrübe, network ne derseniz bunun somut olarak bir karşılığı olsun istiyorum. Tamam, bu okey ama sosyal tarafta da yarattığınız başka etki var. İlham olduğunuz insanlar, açtığınız yol, orada insan başkalarının kendini ifade etme şekli, kendini geliştirmesi, çevresini geliştirmesi vesaire. Bu kendinizden çıkıp başkaları için de bir şeyler yapmaya başladığın süreç.
Ya
Bu çok kolay değil. Bunun etkisini ölçmek için ne gibi metrikler kullanılıyor onu merak ediyorum.
şimdi şöyle, sosyal etki yaratmadan önce kapital etki yaratmam gerektiğinin farkındaydım.
Evet.
Çünkü topluma dönüp baktığınızda toplum kimleri dinliyor, kimleri itimat ediyor ve kimlere kulak kabartıyor. Yani hiçbir şey ekonomik anlamda bir başarınız olmadığında çıkıp da sosyal etki yaratacağım, şunları değiştireceğim dediğinizde sizin arkanıza bakıyorlar. O yüzden birinci şey sosyal etkiden önce kapital etkisiydi. Ama ben kapital etki yaratırken sosyal etki de iç içeydi. Ben hiçbir zaman ticaretimi toplumdan ya da insanlardan kopartarak yapmadım. Yani yaptığım iş tesis yönetimi. Mavi Yaka ile birlikte çalışıyorum ve göz ardı edilen bir kesimle para kazanmak çok zor bir şeydi. Çünkü bu işin sahibini bile göz ardı eden bir sistemin içinden geliyoruz. Yani baktığınızda sosyal etki benim için kaçınılmaz bir şeydi. Yani ticaret yapıyorsunuz, para kazanıyorsunuz ama itibar görmek için de ekstra parantezler açmak zorunda kalıyorsunuz. Aslında biliyorum biz de varız. Yani bu insan bu. Ben her zaman şöyle diyorum. İnsanın olduğu yerde 2 kere 2 4 değildir. Orada duygular var. Orada göz ardı edemezsiniz. Evet, bütçeyi anlıyorum, evet hayatın pahalılığını anlıyorum, her şeyi anlıyorum. Ama orada insan var. Yani sosyal adaleti sağlayamadığınızda kapitaliniz de zarar görür. Ki pandemiden sonra hizmetli kesimindeki ya da insan kaynağına olan ihtiyacı çok net gördü. Şimdi bir şeyleri bugüne kadar yanlış yaptık, o zaman doğruya geçmeliyiz. O yüzden sosyal etkiyi yaratmamak benim için kaçınılmazdı. Erkekler konuşuyordan bahsettiniz ya. Yani topluma baktığımızda ya da dünya kurulduğundan beri bir erkek hakimiyetiyle, erkeğin yarattığı bir sistem üzerinde dönüyor şu anda. Sonra biz kadınlar devreye girdik. Kadın girişimciliği dedik. Sonra kadın yatırımcılığı dedik. Kadın dedik, kadın dedik. Şimdi kadın derken öbür taraftaki erkeklerin ne hissettiğini de merak ediyordum. Ve ben her zaman söylüyorum, yani biz etkinlikler yapılıyor, erkekler gelip bizim ne kadar iyi olduğumuzu, anası bacısı bilmem nesi oluyoruz, nene hatunlara gidiyoruz, şuraya bir türlü çıkamıyoruz, bugüne gelemiyoruz. Okey, anladık. Ama erkeklere yapılanların, kendilerine yapılanların farkında olup olmadıklarını hep merak ediyordum. O yüzden 2018'de Erkekler Konuşuyor diye bir platform hayata geçirdim.
Ne güzel.
Şimdi evet, yani şunu da diyenler oldu.
Herkesin sesi olmuş.
Ya sen, erkekler zaten konuşuyor, sen ne yapmaya çalışıyorsun, onları masum mu gösteriyorsun, mağdur mu gösteriyorsun? Hiç öyle bir şey yok. Yani burada Bu toplumda, dünyada, bu kültürde, bu geleneksel yapıda bir kodlamalar var. Kadına da erkeğe de. Erkek bunun farkında değil ama kadın farkında. Kadın zaten kendisine yüklenen sıfatları reddetme mücadelesini de veriyor. Ekonomik mücadeleyi verirken sosyal alandaki mücadelesini de tamamlıyor. Yani ben ekonomik olarak bir varlığımı göstermemiş olsaydım belki kendi aile çevremde de çok dikkate alınacak bir kadın olmazdım. O yüzden olmayabilirdim.
Olmayabilirdi. Evet.
Bunun da farkındaydım. Yani o yüzden başarı benim için, bence bütün kadınlar için, erkekler için de aynı şey geçerli. Başarı en temel anahtarımız.
Evet, bariyerleri indiren bir şey oluyor. Şimdi sadece bir dakikamız var. O yüzden bir cümleyle rica edeceğim. Son soru hakkında şundan yana kullanayım. Bugüne kadar yaptığınız bütün işler, elde ettiğiniz başarılar, geldiğiniz nokta, bütün bunları topladığınızda bundan sonrasında neyi yapmak için size cesaret veriyor?
Yani cesaret vallahi içeriden geliyor. <laughs> Ben kendime inanıyorum. Cesur ve cüretkar olmayı seviyorum yetkin olduğum alanlar çerçevesinde. Ben bu sene bir sosyal etki zirvesi yaptım. 2025 için ikincisi geliyor. İlkinde ve birliktelik zamanı dedik, eşitsizliklerden eşitlik arıyoruz dedik. 121 tane sivil toplum örgütü, vakıf ve üniversitelerle paydaşlıkla çıktık buraya. Sonuçta biz bir felsefenin ortak paydaşları olduk. Hepimiz eşitlik arıyoruz. Bu sene ise 2025'te ise eşitlik önyargıları kırmakla başlar. Şimdi önyargıları konuşmadığımız sürece eşitlik hep yara alacak. Çünkü kendimize şeffaf olmalıyız. Yani kendimizle ilgili, kendimizle dürüstlüğümüzü test etmediğimiz sürece bir başka tarafta dürüstlüğü arayamayız, hak da arayamayız, hukuku da arayamayız. O yüzden önce bizden başlıyor. Ben neyim, ne yapmak istiyorum? Ben her zaman şunu söyledim. Ben bir hiçim ama aynı zamanda çok şeyim.
Öyle gerçekten. Hep bunu şeye benzetiyorum. Damla gibi. Bir damlayız, ayrıyız ama bir yere geldiğimizde bir bardak su da olabiliyoruz.
Evet. Siz kendinizde nasıl gördüğünüzde bağlı.
Bir bütün olabiliyoruz.
Bir damla su da görebilirsiniz. Koca bir derya denizde görebilirsiniz.
Bir yere geldiğimizde öyle oluyoruz.
Yani burada evet,
Özelliğimizi kaybetmeden ama bir yere geldiğimizde de başka bir şeyle dönüşebiliriz.
aynen. Aynen. O yüzden önemli olan iyi niyetimizden, şeffaflığımızdan, doğruluğumuzdan, dürüstlüğümüzden ödün vermeden, değerlerimize zarar görmesine izin vermeden aslında etki yaratma ve kapital etki yaratma durumundayız. Ben hep buna inanıyorum.
Peki, çok çok teşekkür ediyoruz. Keyifli bir sohbetti, verimli bir sohbetti.
Ben teşekkür
Çok değerli mesajlar aldık. <laughs> Ağzınıza sağlık.
Yetmedi.
<laughs> Yetmedi, gerçekten yetmedi ama bu akşam bu kadar olsun. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Keyifli bir sohbetti, güzel bir sohbetti. Çok değerli mesajlar aldık. Eşitlik, paydaşlık, kapsayıcılık ana temamızdı. Bu çerçevede hareket ettiğimiz güzel zamanlar diliyorum hepimize. Umarım bunların sonuçlarını hem sosyal anlamda hem de ticari anlamda, ekonomik anlamda aldığımız günler yaşarız. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.